Sektörünüzde lider olmak için dijital dönüşümün geleceğini birlikte kodlamaya var mısınız? Maksoft'la dijitaldeki yerinizi hemen alın. Köklü bilişim deneyimlerini yeni nesil teknolojinin ihtiyaçlarına uyumlu olarak şekillendiren MAKSOFT, alanlarında uzman yazılım mühendisi kadrosuyla kurum ve kuruluşların geleceğini kodluyor. Teknolojiden enerjiye, güvenlikten çevreye kadar onlarca farklı sektörde bilişim hizmetleri verirken müşterilerinin stratejik çözüm ortağı olmaya devam ediyor. Dışişleri Bakanlığı bünyesine özel Siber Güvenlik Projesi, Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesine özel Ulusal Sulak Alan Envanteri Yönetim Bilgi Sistemi ve Abant Gölü Milli Tabiat Parkı'na özel Otomatik Ücretlendirme Sistemi gibi birçok projeye imzasını atan MAKSOFT, yazılım teknolojisindeki uzmanlığıyla dünyaya hizmet sunuyor. Özel ve kurumsal yazılım geliştirme, web ve mobil uygulama geliştirme, proje yönetimi, teknoloji danışmanlığı ve sistem entegrasyonu hizmetleriyle MAKSOFT, müşterilerinin beklenti ve taleplerine yüksek kaliteyle cevap veriyor. Üstelik yedi yirmi dört teknoloji danışmanlık hizmetleriyle destekçiniz oluyor. İş ortaklarının teknolojik dönüşüm ihtiyaçlarına bütçe dostu çözümlerle hizmet sunan Maksoft'un profesyonel yazılım hizmetlerinden hemen yararlanmak için w w w nokta maksoft nokta com adresimizi ziyaret edin.